Selamlar herkese, Fatih ben. Bugünkü videomuzda Redis Cache'e bakacağız. Redis nedir, caching nedir, nasıl yapılır, niçin yapılır, yaptığımızda bize ne fayda sağlar? Bunları konuşacağız. Daha sonrasında bir Redis sunucusu ayağa kaldıracağız Docker kullanarak. Onun ardından da basit bir sunucu ayağa kaldıracağız. Bu sunucu içinde iki farklı yaklaşımda, yani Redis'li cache yaptığımız ve cache yapmadığımız iki farklı senaryo oluşturacağız. Daha sonrasında bu senaryoların metriklerine bakılıp bunları konuşacağız biraz. Hazırsanız eğer hemen başlayalım. Şu an gördüğünüz şeyler size karışık geliyor olabilir. Eğer ki videoyu izleyen kişi ben olsam bana da karışık gelirdi ilk başta. O yüzden hiç vakit kaybetmeden başlayalım anlatmaya. Bu bizim Fatih'imiz, bizim user'ımız. Bu Fatih telefonundan, bilgisayarından, laptopundan bir web sitesine giriyor. Bu da bizim client'ımız. Bu client Fatih giriş yaptığında onun bilgilerini almak için bir backend sunucusuna istek atıyor. Kendi backend sunucusuna. Bir get request atıyor. ID'si de 1. Slash API slash user slash 1. Tabi bu API route'una giriyor. Oradan user route'una giriyor. Gönderdiğimiz ID 1 bir ORM'e gidiyor. Artık server neyi kullanıyorsa. Bu ORM dediğimiz şey de Object Relational Mapping. Daha sonraki videolarda eğer isterseniz bunu konuşabiliriz. Bu ORM database'e bir query götürüyor, bir sorgu götürüyor. Bu sorgu engine tarafından database'in diskine iletiliyor. Bu database disk dediğimiz şey aslında input output, yani girdi çıktı işlemlerin yapıldığı yer. Database verileri buraya yazıp buradan okuyor. Bu işlem yavaş bir işlem. Ama neye göre yavaş? Redis'e göre yavaş. Bu database diski bir query response döndürüyor. Biz bu response'u da aynı şekilde backend'e gönderip backend'den de client'e götürüyoruz. Client bu işlemin sonucunda Fatih kim, işte hesap açış tarihini ne zaman açmış, ne zaman kapatmış, ne satın almış, bunu da bu bilgileri öğreniyor. Burada bizim geliştirmek istediğimiz şey veya kötü bulduğumuz, yanlış bulduğumuz, hani Redis'siz olmaz mı? Olur. Fakat Redis'siz yüksek trafik altında olur mu? İşte olmaz. İşte o olmaz. Fakat niye olmaz? Şöyle bir senaryo düşünün. Sunucuya aynı anda concurrent bir şekilde 10.000 tane kişi bağlanıyor. 10.000. Bu 10.000 kişi de varsayalım ki 10 saniye boyunca devamlı olarak. Route onlar için slash user olmazsa başka bir şey olur. Bu sadece burada aslında bir mock. Bu 10.000 connection 10 saniye boyunca aynı route'a kendileri için istek atıyor. Atmaları gerekiyor çünkü. Her bir işlem için database'in diskine bir sorgu atıldığını düşünün. Yani bir input output işlem yapıldığını düşünün. Bu çok masraflı bir işlem. Çünkü her seferinde database'e bir connection açılıyor. 10.000 kişi içinde 10.000 connection açılıyor ve bu çok kötü. Biz bunu istemiyoruz. Bunu niye istemiyoruz? Çünkü bu yavaş. Biz bunu hızlandırabiliriz ki bizim sonucunda sistemimiz, bizim servislerimiz yüksek trafik altında daha hızlı çalışabilir. Burada devreye Redis giriyor. Bir Redis sunucusu devreye giriyor. Biz Redis'i kullanarak aslında bu bilgiyi, yani normalde database'in döneceği user bilgisini cache'leyip cache memory'e kaydedip, ki bildiğiniz üzere veya bilmediğiniz üzere cache memory normal bizim disklere olan erişimden, yani input output'tan çok daha hızlı. Fakat daha masraflı ki yazma masrafı var. Redis'te cache'leyip bu bilgiyi biz backend'e dönebiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Yine aynı senaryo. Get request'i geliyor backend sunucusuna. Backend sunucusu bu sefer doğrudan database'e gitmiyor. Önce bir diyor ki kendi kendine, ben önce bir Redis'e bakayım, bir cache'ime bakayım. Cache'te var mı benim bu user'ım?
Çünkü eğer varsa ben diyeyim 5 kat, siz deyin 10 kat. Database'e gitmekten çok daha hızlı. Önce bir soruyor. Hey diyor, Redis diyor, bana cached user'ı ver diyor. Burada bir fonksiyon çalışıyor. Adı get cached user olsun ki biz bunu yazacağız elimizle. Bu fonksiyon çalışıyor. Daha sonrasında bu fonksiyon Redis server'ına gidiyor. Bir sorgu yapmaya gidiyor. Redis server dediğimiz şey de aslında key value pair'lerden oluşan bir database. O da bir veri tabanı. Fakat normal database'e göre çok daha hızlı. Bunların içinde farklı veri tipleri de tutabiliyorsunuz. Hash'ler tutabiliyorsunuz, listler tutabiliyorsunuz, stringler tutabiliyorsunuz, setler tutabiliyorsunuz, sorted setler tutabiliyorsunuz vesaire vesaire. Bir sürü var. Bu key value pair'ını get cached user fonksiyonu arıyor. Bizim burada senaryomuz 1. Çünkü ID'miz 1. Bu key'i arıyor. Şimdi burada iki ihtimal var. Ya bulacak ya bulmayacak. Bulduğu senaryoya biz hit diyoruz. Hit. Hit demek vurdun demek. Turnayı gözünden vurdun. Ki bu bizim aslında en beğendiğimiz, en istediğimiz senaryo. Hit demek bizim aradığımız user Redis veri tabanı içinde key value pair olarak kaydedilmiş ve bizim database'e gitmemize gerek yok. Ne ala. Aldık veriyi, doğrudan götürdük client'a. Bakın, database'e hiç gitmedik. Yani burada bir connection pool'u açılmadı. Çünkü bu çok masraflı dediğimiz gibi. Kötü senaryo, yani istemeyeceğimiz fakat istemememize rağmen bize sonucunda kar kazandıracak, bize aslında bir şeyler kazandıracak şey miss. Yani bulamadık. Çünkü ya bulur ya bulamaz. Miss'te peki işler nasıl yürüyor? Bunu konuşalım isterseniz. Şu an burada var ama bunu olmadığını düşünün siz. Bir diye bir girdi yok içeride. Miss demek bizim önce user'ı cache'lememiz gerektiği anlamına geliyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bulamadığımız için, ki şunu unutmayın, biz burada ayrı çizilmiş fakat zaten bunun logic'leri de backend sunucusunun içinde var. Backend server'ın içinde bu logic var. Bu logic'i biz kurguluyoruz. Bu otomatik olan bir şey değil. Get cached user yaptık. User'ı bulamadık mı? Bizim cache'lememiz gerekiyor. Maalesef ki önce database'e gitmemiz gerekiyor. Gittik, connection pool'u açtık, bir masraf ödedik, bir bedel ödedik. Bedel ödendi burada. Aldık sunucuyu. Sunucuyu diyorum, user'ı. Bu user'ı bizim dönmeden önce Redis'e kaydetmemiz gerekiyor. Bu fonksiyonla yazacağız beraber. Bu fonksiyonda cache user olsun. İstediğiniz ismi koyun. Fark etmez. User'ı cache'ledik. Bu ne demek? Biz bir kere miss aldık ya. Bu arada şeyi söylemeden geçmeyeyim. Bu cache'lerin bir time to live'i var. Time to live ne demek? X saniye sonra bu cache'i silebilirsin demek Redis'e. Yani X saniye sonra o cache işlemi geçersiz kılınacak demek. User'ı cache'ledik içeri. Şimdi artık dönebiliriz. Ki döndük zaten. Geldi buraya user. Aynı şekilde hiçbir farkı yok. Hatta daha masraflı ilk attığımız request. Neden? Çünkü hem Redis'e gittik, var mı diye kontrol ettik. Daha sonrasında olmadığını fark edip database'e gittik, database'e kaydettik. Bir de oradan geri isteği döndük. İlk yaptığımız şeye göre çok masraflı. Fakat bu ilk sorgu için. Biz ne demiştik? 10.000 tane connection açılıyor. 10 saniye boyunca bu endpoint'in böyle ırzına geçiyorlar.
İlk request çok daha masraflı. Fakat daha sonrasında ne oluyor? Request tekrar geldi backend sunucusuna. Yine geldik, sorduk get cached user diye ve az önce bahsettiğimiz senaryo, yani hit senaryosu. User bulundu, bu sefer artık var burada ve biz artık bu user Redis'ten dönüyoruz client'a. Database'e connection pool açılmamış oldu bu request için. Bu da bize bir artı yazdı. Hadi diyelim ki 1 ile ikinci request birbirini nötrledi. Bu ne demek oluyor? Bundan sonra üçüncü request, dördüncü request, beşinci request, altıncı request, yedinci request, bunların hepsi cache'ten alınacak demek. Database'e gitmekten çok daha hızlı. Artık şu an gördüğünüz şemanın, çizimlerin hala karışık olabilir bu arada. Sizin için daha açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. O yüzden eğer hazırsanız hemen Redis sunucusunu kaldıralım ayağa. Geldik sunucuya. Hadi gelin hep beraber bakalım bu basit sunucu ne yapıyor. Burada modelimiz var, user modelimiz. Söylemem gereken şey aslında buradaki her şeyin mock olduğu. Yani sahte aslında. Burada amacımız sizin bazı şeyleri kafanızda canlandırabiliyor olmanız. Burada veri tabanımız var. Burada getter'ımız var. User'ı getleme fonksiyonumuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bu fonksiyon bir saniye gecikmeyle çalışıyor. Yani bu fonksiyon çağrıldıktan bir saniye sonra dönüyor veriyi. Bunun sebebi de aslında database'in diskine gidip veriyi alıp geri dönme süresini simüle etmek. Bir saniye gecikme var. Burada endpoint'imiz var. User endpoint'imiz. ID alıyoruz. Sorguya atıyoruz. Varsa dönüyoruz. Yoksa hata dönüyoruz. Şimdi gelin şu anki sunucunun bu halinin metriklerine beraber bakalım. Npm run start yazdık. Sunucumuzu ayağa kaldırdık. Şimdi bahsettiğimiz testleri yapmak için bir tool kullanacağız. Bu tool'un ismi AutoCannon. AutoCannon'ı indirmek için npm install -g AutoCannon yazıyoruz. Ben de inili, sadece güncelleyecek. Siz böyle indirebilirsiniz. Temizledim burayı. AutoCannon'ı kullanmak için ise autocannon -d duration demek. 10 diyoruz buraya. Yani isteklerimiz 10 saniye boyunca atılacak. -c connection sayısı demek. Bunlara 10.000 diyoruz. Hangi endpoint istek atacak? Tabii bu user endpoint'imizi. Bastım enter'a. Şu an bu endpoint'e 10 saniye boyunca 10.000 tane connection, ki bunlar concurrent, yani eş zamanlı çalışıyor, düzenli olarak istek atacak. Şu an sonuçları bekliyoruz. Average'ımız 2.4 saniye bir request için, ki 1 saniye buffer koymuştuk oraya aslında diske gidip gelme işlemi vesaire. Saniyede ortalama 4 request atılmış. Yani 4.1 de diyebiliriz. Yani 1 saniyede ortalama sunucumuz şu an 4.1 request alabiliyor ki bu aslında sizin bilgisayarınızın gücüyle, ki şu an bu benim bilgisayarım bayağı iyi bir bilgisayar. O yüzden benim şu an burada gördüğüm sonuçlar benim in-memory hızım, Node.js sunucumun benim RAM'imle ne kadar hızlı konuşabiliyor, CPU'm şu an bu işlemleri ne kadar hızlı yapabiliyor ki sizde bu sonuçlar farklılık gösterebilir. Ben de bu kadar yüksek olmasının sebebi benim bilgisayarım özellikleri. Fakat bu eğer bir gerçek sunucu olsaydı, işte AWS'de olsun, Azure'da olsun, herhangi bir cloud hosting'de bu sonuçları göremeyebilirdiniz. Daha hızlı da görebilirdiniz sunucunun özelliklerine göre. Şimdi isterseniz cache logic'imizi implemente edip daha sonrasında sonuçlara tekrar bakalım. Caching logic'imizi implement etmeye başlamadan önce yapmamız gereken şey bir Redis sunucusu ayağa kaldırmak. Redis sunucusu ayağa kaldırmak için bir Docker kullanacağız. Container ayağa kaldırmak için Docker run diyoruz. Tire tire name diyoruz. Buna Redis diyelim. Bize port isteyecek. Biz kendi bilgisayarımızın 6379 portunu Kaldıracağımız konteynerin 6379 portuna bağlıyoruz. D diyoruz. Kaldıracağımız aslında konteyner arka planda çalıştırmaya yarıyor. Bir de bizden image soracak. Bu image'ı da Redis yazıyoruz. Docker Hub'da olan Redis image'ını şu an biz kendi konteynerimizde ayağa kaldıracağız. Bastım Enter'a. Docker ps yazarsam şu an kaldırdığım image'ı, konteyneri görüyorum. Şimdi her şey hazır. Artık caching logic'ini implement etmeye geçebiliriz. Geldik sunucumuza tekrardan. Bakalım bu basit sunucu şu an ne yapabiliyor? Öncelikle ioredis indirdim. Bunu siz de npm install ioredis yazarak indirebilirsiniz hemen. Oradan Redis'i import ettim. Redis'i bizim açtığımız Redis server'ına bağladım burada. Bu bir Redis instance'ı. Daha sonrasında buraya log mesajlarını yazdım ki şu an altta siz de görüyorsunuz. Redis bağlantısı başarılı. Daha sonrasında geldim, bu Redis'in cache user ve get cached user fonksiyonlarını implement ettik. Cache user ne yapıyor? Redis.set yazıp aldığı user ID, user'ın datasını json.stringify yaparak key value pair olarak Redis'e set ediyor. Get cached user fonksiyonu ne yapıyor? Aslında gidiyor Redis'e, bizim aldığımız user ID'yi Redis'in veri tabanı içinde arıyor. Böyle bir kayıt var mı diye, böyle bir key value pair var mı diye. Eğer cached user'ı bulursa JSON parse atıyor. Bunu geri şöyle bir objeye dönüştürüyor. Bulamazsa null döndürüyor. Burada da yeni bir endpoint yazdık. User'ı yine get dediğimiz bir endpoint fakat burada cache logic'ini kullanıyoruz. Logic şöyle başlıyor. Yine aynı şekilde params'tan user ID'mizi aldık. Bu user ID'yi kullanarak cached user'ı arıyoruz. Veri tabanı içinde, Redis'in veri tabanı içinde. Eğer user'ı bulamazsak, ki bu cache miss demektir, user'ı veri tabanından sorguluyoruz. Daha sonrasında user'ı cache'liyoruz ve user'ı geri dönüyoruz. Şu an cache'lendi user. Bundan sonraki requestlerde ise yine geldik. Params'ı aldık. Yine cached user'ı aradık ve Redis'in veri tabanı içerisinde fakat bu sefer bulduk. Çünkü biz bir önceki request'te bunu cache'ledik. Yani cache hit. Cache'ten aldığımız user'ı döndük. Database'e hiçbir şekilde ilk açtığımız connection haricinde bir connection açılmadı. Bundan sonraki bütün request'ler bizim burada verdiğimiz expire 60 saniye. 60 saniye boyunca bütün request'ler istediği veriyi cache'ten çekecek. Bu sayede veri tabanına gereksiz olarak işlem yapmamış olacağız. Şimdi hadi gelin hep beraber test edelim. Sunucumuz ayakta. Yine AutoCannon kullanacağız. Hemen kullanmaya başlayalım. AutoCannon yazdık buraya. D yazdık duration. Ki burada 10 saniye demiştik. Pardon. C dedik connection sayısı. Buna da 10.000 dedik. Bu sefer endpoint'i değiştireceğiz. Localhost dedim. 3000 dedim. User değil, cache user yine 1. Bastık enter'a. Şu an isteklerimiz gidiyor sunucumuza. Birazcık bekleyeceğiz. Siz bir önceki request'in aslında verisini şurada bir yerde görüyorsunuzdur. Görebileceğimiz üzere latency yani gecikme 1.6 saniye düşmüş. Ki bir öncekinde bayağı yüksekti. Request per second yani saniyede atılan request ise 5.8'e çıkmış. Bunu 5.9'a yuvarlayabiliriz. Yani şu an burada aslında gördüğünüz şey muazzam bir artış var. Ki bu gerçek hayatta bunun kat be kat fazlasına çıkıyor. Burada bu kadar çıkmamasının sebebi benim bilgisayarımın özellikleri. 69.000 request atılmış 11 saniye içinde. Ki bu Önceden gelen requestler beklediği için 11 saniye yazıyor burada. 15.9 MB'lık veri okunmuş. Ki bunlar Redis'ten okunuyor. Dikkat edin. Database'den okunmuyor ki onlar daha yavaş söylediğim üzere. Bu bilgiler ışığında aslında görüyoruz ki Redis bize neler kazandırıyor ve neler kaybettiriyor. Redis'in bir development eforu var arkadaşlar. Muazzam bir efor değil, aşırı büyük bir efor değil fakat bir eforu var. Redis gerçek hayatta benim size bu videoda gösterdiğim kadar basit şekillerle kullanılmıyor. Bunun için ciddi araştırmalar yapmanız gerekiyor, testler yapmanız gerekiyor. Ne nasıldır bilmeniz gerekiyor. Çünkü eğer bilmezseniz yeniden kastım güncel veriyi almak isterken eski bir veriyi alabilirsiniz. Redis bize bunları kazandırıyor fakat bunları da kaybettiriyor. Yani aslında her şeyin bir trade-off'u var. Artısı ve eksisi. Bu videoda sizinle beraber Redis bize ne kazandırıyor, neler götürüyor bunları konuştuk. Redis ne, cache ne bunları konuştuk hep beraber. Bunları size dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bu gerçekten stresli bu arada bunu söylemesi. O yüzden beğenip abone olsanız çok mutlu olurum. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.